Amerika'ya gideceğiz. Amerika Kürt Barış Enstitüsü Koordinatörü Giran Özcan Skype hattımızda. Sayın Özcan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün Amerika'da siyaset çok renkli, her tarafta konuşuluyor, dünyanın her tarafında. İkinci Trump dönemi başlıyor ama biz e, önce bir kısa bilgi rica edeyim. Hala netleştiremedik doğrusu, resmi bir açıklama yok. E, Suriye e, Dış İlişkiler Sorumlusu e, İlham Ahmet de yemin törenine katılacaklar arasında var mı Sinem Muhammed'in dışında? Bunun hemen ardından bize bir de e, sıcağı sıcağına özellikle Orta Doğu politikasının Trump döneminden nasıl şekilleneceğini e, anlatsanız seviniriz doğrusu. O da çok önemli bir konu çünkü.
Açıkçası e, benim de son dakika bilgisi olarak söyleyebileceğim net bir şey yok ama e, burada Suriye e, Demokratik Konsey yani temsilcisi e, Sayın Sinem Muhammed'in katılacağı bilgisi dışında herhangi yeni bir bilgi bulunmamaktadır. Şuna bir parantez açarak da şöyle bir cevap vereyim. E, zaten Trump'ın e, yemin töreni hem soğuk hava koşullarından dolayı içeri alındı, hem de e, genellikle çok fazla e, bu yemin törenine çok fazla dışarıdan yabancı temsilciler davet edilmez geleneksel olarak. Trump tabii biraz bu kültürü değiştirdi ama buna rağmen öyle yemin törenine şu başkanlar katılacak diye bir gündem aslında Amerikan içerisinde yok. Nedense bu daha çok dışarıda var. Bunun önemini tabii insan anlayabiliyor ama Amerikan içerisinde tam e, net olarak öyle bir gündemin olmadığını belirteyim.
Peki, özellikle Orta Doğu boyutunu da e, bize yorumlasan sevinirim. Çünkü e, herkes tetikte ama Orta Doğu'dakiler biraz daha fazla tetikte sanki.
Sanırım e, Trump'ın ilk dönemine baktığımızdaki belirsizlikler e, büyük oranda e, ortadan kalktığını belirtebiliriz. Trump da e, kendisi e, bir dönem başkan olarak görev yaptıktan sonra kendisi de birçok tecrübe edindi. Ve bu ikinci dönemde de hemen ilk günden itibaren, hatta bu son günlerden itibaren anlaşılıyor ki e, ilk dönemden çok tecrübe çıkartmış bir e, Başkan Trump Beyaz Saray'a girecek bugün ki zaten ilk günde bir sürü e, yasa, bir sürü e, karar hükmünde e, kararname ile birlikte bir sürü karar e, değiştirecek ve bir sürü yeni yörünge, yeni yönü, A B D'nin yeni yönünü belirleyecek bir sürü adımı ilk günden itibaren atacak. Hatta son günlerde mevcut bürokrasi içerisinde kendisi, kendisinin yapmak istediklerine karşı çıkabilecek bürokratları bile işten çıkmayı önerdiğini ve an itibariyle hem Dışişleri Bakanlığı'nda hem Adalet Bakanlığı'nda yüzlerce bürokratın istifa ettiğini, Trump yemin etmeden hemen önce istifa ettiği bilgisi de buradaki basın tarafından rapor ediliyor. Şu, bunun şu anlama geleceğini düşünebiliriz. Yani şu an ikinci dönemi e, de e, şekillenen kabineye baktığımızda e, Başkan Trump'ın bir bu dönemdeki önceliklerini e, görebiliyoruz. Mesela e, hem Dışişleri Bakanlığı'na Senatör Marco Rubio'nun atanması, hem Ulusal Güvenlik Danışmanı olarak Kongre üyesi Mike Waltz'un atanması bize bir sürü ipucu veriyor. E, kabinenin içerisinde genellikle İsrail'le yakınlığıyla bilinen bir sürü isim yer almakta. Bu da Orta Doğu politikasına dönük özellikle İsrail'in hassasiyetlerini e, önemseyecek bir pozisyonda olacağı, yani Trump'ın ikinci döneminde Orta Doğu'ya özel bir ilgi e, göstereceğini ve bu ilginin birinci dönemdeki gibi belirsizlikten ziyade daha fazla iki bin yirmi beş Orta Doğu'sunu e, gözetleyen yeni doğan statüko, yani yeni doğan dengelerle birlikte yeni bir perspektif geliştiren bir e, Trump e, dönemi olacağını söyleyebiliriz. Bunun e,
H T Ş'ye, özellikle H T Ş'ye mesafeli olacağı konuşuluyor. Bu konuda e, somut bir şey var mı?
çok somut bir şey var. Bu da e, daha Trump e, bundan neredeyse bir ay önce mevcut Biden, yani şu an çıkacak olan, bugün artık yeminden sonra çıkmış olacak olan Biden yönetimine aman aman H T Ş'yi terör örgütleri listesinden çıkartmayın diye bir uyarıda bulunmuştu. Hatta Biden'ın son özellikle bir buçuk aylık e, sürecinde, yani seçim sonrasındaki süreçte Trump yönetimi ve Trump'ın geçiş ekibinde yer alan isimler sıkı bir şekilde mevcut Biden yönetimiyle çalıştığı ve özellikle son bir buçuk, bir buçuk aydaki politikaların bir bütünen aslında bir Trump politikası olduğunu, yani Trump'ın benimseyeceği ve geliştireceği ve devam ettireceği politikalar olarak görmekte fayda var. Hatta son e, İsrail-Gazze, İsrail-Hamas arasındaki ateşkesin bile büyük oranda Trump'ın e, ekibinin gerçekleştirdiğini, her ne kadar Trump henüz yemin etmeden bu gelişmiş olsa da e, buradaki basın tarafından bile daha çok bir Trump politikası ve Trump başarısı olarak ele alınıyor. Ondan dolayı hani bugün yemin edecek ve her şey değişecek algısının bence bu açıdan kırmak gerekiyor. Son bir buçuk ayda gördüğümüz A B D politikalarının e, çok büyük oranda Trump tarafından benimsenen politikalar olduğunu ve kendi yönetimi bugünkü yeminden sonra da devam ettirilecek olan politikalar olarak görmekte fayda var.
Söyleyeyim. Peki tam bu bağlamda sorayım. Son bir buçuk aydır Türkiye ve Erdoğan'la ilgili de e, mesajlar verdi. Doğrusu e, Türkiye ve A K P de bunu anlamadı. Övüyor mu, yeriyor mu? Ee, Suriye ile ilgili mesajları özellikle bu düzeydeydi. E, resmi olarak göreve başladıktan sonra Türkiye ile ilişkilerin hangi düzeyde olması bekleniyor?
Yani aslında bunu birazcık Türk devletinin yaklaşımlarında, Türk devletinin tavırlarında görmek e, daha aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum. Trump bir iki yerde e, Erdoğan'dan bahsetti ve senin de belirttiğin gibi öyle çok e, anlaşılmayan e, bir açıklama biçimiyle e, çok netliğe kavuşturmadı. Ama Türk devletinin yaklaşımına bakılırsa son özellikle üç ayda dört ayda Türk devletinin hareket tarzına bakıldığında, öncelikleri arasına yerleştirdikleri politikalara bakıldığında Trump döneminden ne beklediklerini veya tam tersi olarak aslında ne beklemediklerini, kaygılarını daha doğrusu e, görebiliriz. Şunu belki e, anlatabileceğimiz en temel e, hususlardan biri, özellikle bir Ekim'den sonraki gelişen durumlarla ilgili, yapılan açıklamalarla ilgili hem bölgeye dair hem de yeni yönetime dair kaygıları e, daha net bir şekilde ifade edebiliriz. Yani şu an Türk devletinin özellikle e, Rojava'da, özellikle Suriye'de yangından mal kaçırır gibi bazı hamleler yapmaya çalışıp bazı durumları acele acele e, geçiştirmeye çalışan pozisyonuna bakıldığında aslında bugünkü yemin töreninden sonra Trump yönetiminden beklentilerin ne kadar sınırlı olduğunu ve bu durum onları ne kadar kaygılandırdığını e, gösterdiğini düşünüyorum. Yani bir Ekim'den sonra geliştirilen sürece bir bakalım. Şimdi M H P'yi e, klasik anlamda bir kitle partisi, bir taban partisi olarak tanımlamak biraz zorlayıcı olur diye düşünüyorum. Yoksa e, yirmi beş yıl önce hani hem D S P ile hem C H P ile hem A K P ile aynı safta bulunabilecek bir partinin çok ciddi bir kitle kaygısı olduğunu e, düşünmüyorum. Bunun daha fazla bir devlet e, partisi, bunu bir devlet partisi olarak görüp devlet politikalarının okunabileceği bir zemin olarak görmekte fayda var. Ve son, sanırım son üç ayda özellikle bunun hangi yöne evrildiğini, devletin hangi hassasiyetleri taşıdığını ve ne tür adımlar atmak istediğini, devletin hangi öngörüleri üzerine ve kaygıları üzerine bazı şeylerin önünü almak için attıkları hamleleri iyi görebilmek adında ve yirmi Ocak, yani bugünden sonra ki Trump yönetiminden ne kadar e, belirsizlik içerdiğini, kendileri Türk devleti açısından ne kadar kaygı verici olduğunu e, gördüklerini işaret eden ve bu durumda yeni bir süreç başlatmaya ve bunu kendi menfaatleri doğrultusunda uygun gören bir devlet aklı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Suriye'de yirmi yedi Kasım'dan sonraki gelişmelere bakıldığında Türk devleti açısından çok belirsiz bir pozisyona girdiğini, bütün statükonun alt üst olabileceği bir sürece girdiklerini e, farkına vardılar.
Bununla birlikte sadece Trump yönetiminin gelişinden kaygılanan bir Türk devleti değil, aynı zamanda yeni yönetimde İsrail'e yakın isimlerin ağırlıkta bulunduğu ve özellikle İsrail'in son e, bir buçuk iki aydaki bazı tutum ve tavırları Türk devleti açısından kaygı verici olduğunu, bundan dolayı Trump yönetimine dair işaretleri Trump'ın söylemlerinden daha çok bölgedeki aktörlerin e, tavırları üzerinden okunabileceğini düşünüyorum.
Peki, son olarak birkaç dakikamız var ama e, Avrupa'da e, diken üstünde sanki, özellikle e, aşırı sağa dönük e, politikaları ki bunu çoğu kez e, Trump'ın en yakında olan Elon Musk da değerlendirdi, açıktan tavır aldı. Bu Avrupa'yı da tedirgin ediyor. Bir de Avrupa'nın güvenliğini de koruyan aynı zamanda A B D. NATO içerisindeki en güçlü kesim. Eğer e, yanlışsam düzeltin. Avrupa'nın yüzde doksan üç savunması A B D'nin kontrolünde. Ee, Avrupa e, ve A B D ilişkileri Trump döneminde değişir mi? Nasıl bir rota izler?
Şimdi yine sanırım ilk döneme bakmak lazım. Bu süreç içerisinde her ne kadar bazı söylemler Avrupa'yı tedirgin etmiş olsa da e, NATO'yu bir bütünen ne duruma getirdiğini ve NATO harcamaların ne düzeye yükseldiğini görmekte fayda var. Yani her ne kadar Trump söyleminde bir e, Avrupa'ya dönük bir sivrileşme görünse de aslında rakamsal olarak bakıldığında her tür ilişkinin parametreleri yükselmiş bu süreçte. NATO'nun harcamaları, NATO'nun bütçesi genişlemiş, NATO üyeleri her biri kendi ulusal bütçelerinde e, askeri harcamalara daha fazla para e, ayırmış. Yani bu anlamda bakıldığında rakamlar bize A B D ve Avrupa'nın ilişkilerinin derinleştiğini, NATO'nun e, güçlendiğini gösteriyor. NATO'nun artık hem Çin'e karşı hem Rusya'ya karşı e, çok ciddi bir planlama içerisinde olduğunu görebiliriz ve bu sanırım e, Trump'ın ilk dönemine kadar da götürülebilir. İkinci döneminde ise dediğin gibi sağ e, popülizmin hem A B D içerisinde hem de kıta boyu, Avrupa kıtası boyu yükselişte olduğunu belirtebiliriz. Bunu da Trump ve özellikle etrafındaki e, milyarder sınıf çok ciddi bir şekilde desteklemekte. E, bunu e, büyük resim içerisinde e, uygarlık tarihi boyunca aslında bakıldığında e, yeni uygarlıksal çıkışlar, yani mevcut hegemonik gücün zayıfladığını hissettiği andan itibaren daha çok içe kapanıp daha çok otoriterleşen bir refleks gösterirken bunun mevcut hegemonik, küresel hegemonya açısından da e, benzer bir gelişme olduğunu belirtebiliriz. Yani tarihte çok da çokça gördüğümüz e, uygarlıkların çöküşü demeyeyim ama doruğu aştıktan sonraki süreçlerine çok benzer bir durum yaşadığımızı belirtebilirim.
Peki. Çok teşekkürler Giran Özcan. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.